Canlar merhabalar. Tanzimat döneminin ikinci padişahıyla devam ediyoruz. Abdülaziz 1861-76 bandında, zaten onunla beraber Tanzimat bitecek. Abdülhamit ve Meşrutiyet diyeceğiz. Tanzimat'ın ikinci padişahı Abdülaziz. Abdülaziz birkaç yönle ön planda olan isimdir. Mesela sorgulalı da ÖSYM bunu. Osmanlı tarihinde Avrupa seyahatine çıkan ilk ve tek padişah. Padişah nezdinde tek örnektir bu. Hem de tam bir Avrupa turu olacak abi. Bir çıkacak Fransa, İngiltere, Belçika, Almanya, Avusturya, Macaristan. Baya baya bir Avrupa turu atacak Abdülaziz. Bu bağlamda çok ilginçtir. Mesela Batı kültüründe, Batı coğrafyasında işte Doğu'nun sultanı, Osmanlı padişahı falan bayağı bir böyle sansasyonel bir durum olacak bu. Abdülaziz'i görebilmek için yollarda falan insanlar böyle toplanacaklar, işte balolar düzenlenecek. Bayağı bir sansasyon yaratacak Abdülaziz'in Avrupa turu arkadaşlar. Tabii bu Avrupa gezisini işte Batı'yı anlama, Batı'yı tanımayla ilişkilendirmek lazım. Bir de borç para arayışıdır açıkçası. Abdülaziz Osmanlı'da iyi borçlanan padişahlarımızdandır. Bu nasıl bir şey oluyor onu da bilmiyorum ben. İyi borçlandı. Olunan borçlarla saraylar da yapıldı. Donanma da yapıldı mesela. Abdülaziz denizciliğe özel ilgisi olan bir isimdir. Ve donanmaya çok ciddi yatırımlar yapacak. Sınav sorusuydu bu. ÖSYM sordu bunu. Güçlü bir donanma oluşturacak. Her yönde işlerin ters gittiği bir ortamda dönemin 3 numaralı deniz gücünü, donanma gücünü Abdülaziz oluşturacak arkadaşlarım. Kulak dolgunluğu olmalı diyorum. Bu girişin akabinde Abdülaziz'de eğitim ve kültür alanında hocam neler var diyorsan, <laughs> evet ezberler var yine. Mesela Darül Muallimat. Darül Muallim'in erkek öğretmen okuluydu Mecit zamanında. Darül Muallimat kız öğretmen okulu Aziz zamanında. Galatasaray Sultanisi, Galatasaray Lisesi ilk sultani, böyle nasıl diyeyim, üniversite öğrenci hazırlayan seçme öğrencilerin seçildiği okuldur Sultani, konuşacağız az sonra. İlk Sultani yine bu dönemde açılıyormuş. Evet, İstanbul Üniversitesi'nin ilk şekli Darülfünun. Darülfünun bu dönemde açılacak. Yine Müslüman yetim çocuklar için açılan Darüşşafaka, şefkat yuvası anlamındadır bakın. Aziz zamanında önemli okullardan birisi. Bugün de bu misyonuyla eğitim yapan Türkiye'nin güzide eğitim kurumlarındandır Darüşşafaka Lisesi. Hatırlansın arkadaşlar Abdülaziz zamanında. Şeker Ahmet Paşa'nın resim sergisi açması, yabancı okullar. Önünüzdeki İdeal Tarih kitabında o yabancı okullarla ilgili bir harita paylaştım. Bakın bir tablo vardı. Bir dünya yabancı okul açılacak Osmanlı'da Aziz'den itibaren. Bu yabancı okulu, Amerikan okulu, Fransız, İngiliz, Rus, İran, Bulgar bir dünya okulu var. 1897 verileri var İdeal Tarih kitabında. Sorun şu. Ecnebiler bu okulları açar iken tabii ki bizim eğitim kültür düzeyimizi yükseltmek gibi ulvi bir amaçla hareket etmiyorlar. Bu okullarda ecnebiler kendi programlarıyla, kendi kültürleriyle, kendi dilleriyle eğitim yapmaktalar. Dolayısıyla kendi kültürlerini benim coğrafyama aşılayarak Amerika'ya sempati duyan, İngiltere, Fransa'ya sempati duyan kişiler, nesiller yetiştirmek ve azınlıkları da bu okullar sayesinde Osmanlı'ya karşı kışkırtarak değerli kardeşlerim, Osmanlı'nın parçalanmasını, çöküşünü hızlandırmak istiyorlar. Ve maalesef ki başarılı olacaklar. Mesela 1908'de efendime söyleyeyim Bulgaristan bağımsızlığını ilan ettiğinde 11 kişiden oluşan Bakanlar Kurulu'nun tamamı Osmanlı'da, İstanbul'da eğitim görmüş kişilerdi. Bu ecnebi okullarda, Rus okullarında eğitim görmüş kişilerdi. Yine mesela Kurtuluş Savaşı'nda bir Merzifon Amerikan Koleji var. Meşhurdur Kurtuluş Savaşı'nda. Kurtuluş Savaşı'nda Rumlara karşı, Pontus Rum çetelerine karşı mücadele ediyoruz Karadeniz bölgesinde. Kuvayi Milliye Merzifon Amerikan Koleji bir baskın yapacaktır. Okul müdürünün odasında Kuvayi Milliye ile Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir dünya istihbarat raporu bulacağız. Okulun mahzenine ineceğiz. Rum çetelerine dağıtılmak için gönderilen sandık sandık silah çıkacak karşımıza. Farkında mısınız? Bu yabancı okullar Osmanlı'yı çatırım çatırım çatlatan, patlatan, dağıtan okullar olacak ki bu musibetten biz Lozan Anlaşması ile kurtulacağız. O yabancı okulları denetim altına alıp kapatacağız. Çoğunu konuşacağız İnkılaplar Cumhuriyet tarihinde. O yabancı okulların Abdülaziz'le beraber karşımıza çıktığını ve yaygınlaştığını hatırlıyoruz. Bunun dışında çok önemli bakın bir şablon var şu an karşınızda.
Maarifi Umumiye Nizamnamesi, yönetmeli, eğitim yönetmeliği, okul türlerini ve eğitim işlerini düzenleyen bir yönetmelik yayınlanacak Abdülaziz zamanında. Bu yönetmeliğe, nizamnameye göre bakın okullar farklı türlere sınıflandırılıyor. İlköğretim, ortaöğretim ve yüksek öğretim diye tasnif etmişiz. İlk öğretimde Sıbyan Mektebi var ve İptidai var. Sıbyan Mektebi biliyorsunuz yine dinsel misyonla eğitim yapan ve şeriye vekaletine Din İşleri Bakanlığı'na bağlı olan okuldur. İptidai ise Batı formatında eğitim yapan modern okullardır. Maarif vekaletine Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Orta öğretimde ise Rüştiye, ortaokul, İdadi, lise, Sultani ise Fen Lisesi gibi ifade edebileceğimiz yüksek eğitime öğrenci hazırlayan seçme öğrencilerin yer aldığı okuldur. Yüksek öğretimde ise Darülfünun var bakın, üniversitemizdir kardeşim. Sizden yani bu şablonu direkt ezberlemek ve dağılımı bilmek falan değil de terim bilgisi bakımından iptidai ilkokul, Rüştiye ortaokul, İdadi lise, Sultani Süper Lise, Fen Lisesi gibi bir tanımlamayla Darülfünun da zaten bir zahmet bilin. Üniversite tanımlamasıyla hatırlamanızı önereceğim bu kavramları. Tamam mı canlar? Eğitim ve kültürle ilgili olarak. Peki hocam, Abdülaziz zamanında yönetim, idare, hukukla ilgili neler var? Evet, bir şablon var bak karşında yine. 1871'de bir vilayet nizamnamesi, il yönetmeliği yayınlanacak. Bununla yönetim taşra teşkilatını Osmanlı bir kez daha elden geçirecek. Buna göre ülke vilayetlere, vilayetler livalara, livalar kazalara, kazalar nahiyelere, nahiyeler köylere bölünecek. Ve vilayetin başında vali paşamız, livada mutasarrıf diyeceğiz. Kazadaki yöneticiye kaymakam diyeceğiz. Nahiyeye nahiye müdürü yönetecek ve köyde de muhtar emmi görev yapacak. Onun işte meclisler var. Yerel meclisler, vilayet meclisi, liva meclisi, ihtiyar meclisi gibi. Hocam bunu ezberlemeli miyim bu şablonun bu sırayı? Liva kavramını hatırla. İdari bir birim olarak Osmanlı son döneminde böyle kazayla il arasında büyükçe şehirler için kullanılan bir kavram gibi değerlendirebilirsin. Liva'nın bir idari birim olduğunu hatırla. Nahiyeyi yine köyden büyük, kazadan küçük bir idari birim olduğunu hatırla. Bu boyutuyla bence önem arz edebilir kardeşim. Onun dışında bugünkü Danıştay'ın ilk hali Şurayı Devlet. Yargıtay'ın ilk hali Divan-ı Ahkam-ı Adliye.
Divanı Ahkam Adliye Yargıtay, Şurayı Devlet ise Danıştay Abdülaziz döneminde kurulan yüksek mahkemeler. Yanında laik hukukla yargılama yapacak olan Nizamiye mahkemelerini Abdülaziz'le veya Tanzimat dönemiyle hatırlayabiliriz. Bununla birlikte Mecelle. Mecelle çok çok önemli. Çıkan sorular var, çıkacak olan sorular var. Mecelle Osmanlı Devleti'nde İslam dinini Hanefi mezhebini referans alan medeni kanundur arkadaşlar. İslam referansı medeni kanundur. Uzunca soluklu bir hazırlık süreci var mesela 1868-76 bandında yapılan çalışmalarla ortaya çıkmıştır. Bu çalışmalarda komisyon başkanlığını Ahmet Cevdet Paşa yapacak ki andık daha son kültürde hatırlarsan tarihçi ve hukukçu bir adamdı. Ahmet Cevdet Paşa'yı mecelle ile sordular ve sen de her daim hatırla. Niye bakın ben burada tarih verdim biliyor musun? 68-76, 16 kitaptan oluşmuş mecelle. 16 kitaptan 13'ü Abdülaziz zamanında, son 3'ü ise 2. Abdülhamid zamanında yürürlüğe girecek. Niye bunu vurguluyorum? Mecelle ne zaman yürürlüğe girdi diye sorularda, kaynaklarda polemik olabiliyor. Mecelle her kitap tamamlandıkça yürürlüğe girmiştir. Yani 16 kitap bitince hepsi aynı anda yürürlüğe girmedi. Yazılan her kitap bitince uygulanmaya başlandı. O yüzden Mecelle Abdülaziz zamanında uygulanmaya başlanacak. Abdülhamid zamanında ise tamamen yürürlüğe girmiş olacaktır. O yüzden tamamen bütünüyle vurgusu varsa ancak Abdülhamid dersin. Onun dışında 16 kitabın 13'ü hangi padişah zamanında? Abdülaziz zamanında değerli kardeşler. Bu nüansı atlayan sorular hazırlanabiliyor. Eğer ÖSYM soracak olursa şu cümleyi kullanacak. Mecelle ilk kez kimin döneminde yürürlüğe girdi? Abdülaziz. Veya Mecelle tam anlamıyla ne zaman yürürlüğe girdi? İkinci Abdülhamit. Anlıyor musun? Bu cümleler daha doğrudur. ÖSYM sorarsa bu şekilde soracak kardeşim, bilginize. Bunun yanında bir Düstur diye bir dergi var. Kulak dolgunluğu olabilir. Kanunların yayınlanması için oluşturulan bir dergidir bu. Ceride-i Mehakim, mahkeme kararlarının yayınlanması için çıkartılan bir gazetedir kardeşim. Posta pulu, pul çok önemli. Pul koleksiyonumuzu sevdiceğimize gösteriyoruz ya pul koleksiyonu. O yüzden çok önemli bakın o post. Ya bir git gözünü seveyim ya. Hadi hadi. Efendim posta teşkilatı Mahmut. Posta nezareti Mecit. Posta pulu Aziz. Çok önemli, çok değerli.
Çok dert eylemeni ben önermiyorum açıkçası. Yemişim pulunu diyor ve geçiyorum değerli kardeşim. Peki hocam, sosyal ve ekonomik alanda ne yapmış Abdülaziz? Evet, Süveyş Kanalı. Süveyş Kanalı Abdülaziz döneminde açılacak biliyorsunuz. Akdeniz'i Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na bağlayan çok stratejik bir kanal 1868'de İngiliz-Fransız şirketlerin ortaklığıyla açılan, finansmanını Osmanlı'nın karşıladığı büyük bir projedir. Bu projeyle beraber, kanalın açılmasıyla beraber baharat yolunun, Mısır'ın ve Osmanlı'nın yeniden öneminin artacağını umuyor. Yeniden para kazanacağız derken çat! İngiltere 1882'de Süveyş'e, Mısır'a çöküyor ve biz bir kez daha avcumuzu yalamak zorunda kalıyoruz. Çünkü bu projeyle, bu kanalla para kazanacağımızı düşünürken, hayal ederken yaklaşık 10-12 yıl sonra İngiltere gelip çökecek. Sömürgeciliğin ala bir örneği, kanalı bana açtırdılar, parasını bana harcattılar. Ondan sonra geldi İngiltere, çöktü, Süveyş'i ve Mısır'ı işgal etti maalesef ki. Memleket sandıkları ve emniyet sandıkları adı altında böyle sosyal dayanışma sandıkları kurulacak ki daha sonra memleket sandıkları Ziraat Bankası'na dönüştürülecek. 2. Abdülhamit zamanında Mithat Paşa liderliğinde anacağız yine. Islahı Sanayi Komisyonu, bu sanayi inkılabının etkilerini pasifize etmek amacıyla sanayi ıslah edebilmek, işte esnafı korumak, şirketleşmeye yol verebilmek amacıyla kurulan bir komisyon ki maalesef başarılı olamayacak. Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti. Kızılay diyeceğiz buna daha sonra. Abdülhamit döneminde o meşhur Kızılay'ımız Hilal Ahmer Abdülhamit zamanında bu adı alacak ama bunun temeli 1868'de Abdülaziz zamanında Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla kurulacak arkadaşlar. Yine MEF'te güncel bir veri, Tekaütlük Kanunu. Hocam bu ne ya? Emeklilik Kanunu. 1865'te modern anlamda çalışanların emeklilik hakkını elde ettiği o düzenleme Abdülaziz zamanında sosyal bir düzenlemedir bu. Sosyal devletin bir göstergesidir. Tekaütlük, emeklilik kanunu ilginç olabilir. Sosyal devlet bağlamında ilişki kurmamızı, yorum yapmamızı isteyebilirler değerli kardeşler. Yine Çok şeyler söyledik. Bir toparlama ve seçmece yapacak olursak Abdülaziz döneminde ben öncelikle ne öneririm? Evet, askeri anlamda donanma. Donanma. Yönetim ve hukuk alanında ise arkadaşlarım Avrupa seyahati, idareyle bağlantı kurulabilir. Vilayet nizamnamesi, nizamiye mahkemeleri, mecelle, Danıştay ve Yargıtay. Yargıtay. Eğitim ve kültür alanında Maarif Nizamnamesi'ndeki okul türleri, Dar-ı Muallimat, Dar-ı Fünun, Dar-ı Şafaka bilinmeli bence. Sosyoekonomik alanda ise Süveyş Kanalı ve Hilal Ahmer'in temelinin atılmış olması ilginç olabilir Sultan Abdülaziz'le ilgili olarak değerli kardeşler. Nöron yakmaya gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Abdülaziz'e noktayı koyuyoruz. Bir dahaki dersimizde Abdülhamit dönemi ıslahatlarıyla yola devam edeceğiz değerli kardeşler. Haydi görüşmek üzere diyorum.